Arkadaşlar merhaba. Bugün Akçaabat Hıdırnebi Yaylası'na gidiyoruz. dört kişiyiz.
Abi gel lan çıkacağız ya, burada bir şey yok ya.
iki iki gideceğiz İnşallah bakalım. Saat ikiye geliyor herhalde. Bir buçuk da olabilir. O civarlar. Çok sıcak Trabzon. Yolda yine video çekerim.
Hava sıcak mı?
Acayip sıcak. <laughs>
Soru sor.
Kanka neredeyiz?
Akçaabat'tayız şu an. Ramazanları bekliyoruz. Aynen.
Ramazanları bekliyoruz. Binmişler onlar da geliyorlar.
Bilmişler, aynen geliyorlar. Onlar gel sonra BİM'e gideceğiz. Alışveriş yapacağız.
Evet.
Oradan da Hıdırnebi miydi?
Evet.
Hıdırnebi'ye gideceğiz.
Hıdırnebi'ye. Kaç gün kalacağız?
Kaç kalacağız lan harbi?
<laughs> İki gün.
Bir mi? İki. İki gün kalacağız orada, evet. Güzel olacak bakalım inşallah. Güzel olur.
Uyku tulumun nasıl? Yeni mi aldın?
on numarayı aldım. Çok güzel. İlk defa kullanacağım. Çok heyecanlıyım.
Ne, niye çok güzel diyorsun ilk defa kullanacaksan?
Çünkü çok net yani ama çünkü denedim onu, biliyor musun? Evet, ondan yani.
Nerede?
Çok güzel.
Evde mi? Kaç dereceydi ev?
Evde denedim, evet.
<laughs> otuz var mıydı?
Ev mi? otuz vardı, evet.
<laughs> Arkadaşlar BİM'den alışveriş yaptık. Kişi başı on beşer liradan. dört çantaya sığdırdık güzelce. İki gün kalacağız bakalım inşallah. İki gün yeterse o yiyecekler bize. on beş lira gayet ekonomik. Arkadaşlar bu araba, az önce bu arabanın şoförü bizi çağırdı. Hıdırnebi'ye mi dedi. Biz de evet dedik, gelin dedi, ben sizi götüreyim. Arkadaşlara da haber verdik. Ayrı ayrı iki kişi iki kişi gidiyorduk. Şimdi abi bizi götürecek yukarıya, bayağı götürecekmiş sağ olsun.
I recall the past again tonight. It's in the front of my mind. As I fall apart, you begin to cry. The tears are making you blind. The future's far away, but I will stay, I will stay. Just take a leap of faith, we'll find a way for you and Can't look back and run from what I feel inside. There's no more time to hide, because I, I feel again, I, I feel again. Oh, now I, I feel again. We're bringing this back to life.
Arkadaşlar az önceki araba indirdi bizi Hıdırnebi yol ayrımında. Kendisi buradan geri döndü. Sağ olsun yolundan dışarı çıkıp getirdi bizi buraya. Biz de çok teşekkür ettik.
Gidelim aga.
Gidelim hadi. Şimdi buradan devam ediyoruz.
Hıdırnebi.
Yürüme, otostop, Allah ne verdiyse.
Give me fire or give me that.
Arkadaşlar bayağıdır yürüyoruz. Yukarıda gördüğünüz kayanın oraya kadar çıkacakmışız. Az önce burada çalışan teyze söyledi köyden. Burayı çok beğendim. Böyle insanlar güler yüzlü. Herkes selam veriyor, soruyor. Hepiniz oğlumsunuz diyor. Oğlumuzsunuz diyorlar. Öyle memleketlerden falan filan bahsediyoruz. Meyve falan ikram ediyorlar bize. Güzel. Bayağı misafirperverler. Hoş karşılıyorlar. Ortam yemyeşil.
They said to wait for the right time, and I think tonight might just be right. I know you want to do it too, so bring your courage, there's no rules. Don't be scared, just trust me. Take my hand any minute now. Get ready to smile. And I just wanna see the colors and rainbows, 'cause we just wanna be in this dream forever. Just in this dream forever. Just forever. Just Just, just in this dream forever. Now that you're knee deep in this vice, just enjoy, take my advice. You say that you love it and you're okay, but I know better and you're afraid. Have no shame, just let go. Follow me to another land. Try to understand. And I just wanna see the colors and rainbows, 'cause we just wanna be in this dream forever. Just in this dream forever. Forever. Just, just, just. And I just wanna see the colors and rainbows, 'cause we just wanna be.
Hıdırnebi'deyiz. Geldik, yemek yedik biraz. Şimdi dolanıyoruz. Biraz ileride göl varmış. Oraya kamp yapacağız. Etraf bayağı güzel. Yukarıda gezen fark ediliyor mu bilmiyorum. Ramazan. Hmm, buradayız. Biz de geçeceğiz o tarafa birazdan. Merhaba arkadaşlar. Kampta ikinci günümüz. Gece yine uyuyamadım. Çünkü rahat değildi zemin. Ve sığmadım. Eğimliydi biraz. Hep sürekli ayağım uç kısımlara değdi ayağım. Bizimkiler burada biraz odun toplamışlar.
Ateş yakacaklar. Ben de birazdan gelip odun toplayacağım. Şimdi çıra istiyorlar. Çırayı vereyim onlara. Arkadaşlar koyun sürüsü geldi. Keçi koyun karışık. Benim Adanalı. Şimdi küçük bir tane bulup sevmeye çalışacağım. Arkadaşlar dönüş yolundayız. Bir gün kaldık. Yiyeceğimiz bitti. Dört kişi bayağı yedik. O yüzden dönüyoruz. Yokuş aşağı burası bayağı. Parmak uçlarım ayakkabının ucuna değiyor. Çok zor yürümesi. Gitmeye çalışıyoruz. Otostop da çekiyoruz ama durmuyorlar. Hep Arap dolu burası. Araplar da almıyor. Sonunda geldik. Çok yorgunum. Yoruldun mu?
Yoruldun mu? Soruyor musun?
Değdi mi?
Değdi mi? Bayağı güzeldi.
Değdi. Değdi bence.
Bence de değdi.
Gitmedik demeyiz.
Aynen öyle.
Yukarısı daha sıcaktı. <laughs> Hıdırnebi.
Ee, aşağıya geldikçe üşümeye başladık.
Aşağı geldik, üşümeye başladık. Ama tabii güneş de battı, o yüzdendir.
Yani.